Selam değerli dostlar. Evet, yeni perdelerimi nasıl taktığımı göstereceğim size. Bakın takması çok kolay. Şu şekilde oturtuyorsunuz. Kapıyı güzelce kapatıyorsunuz. Yani oturduğunu hissediyorsunuz. Sonra yanlarında vidaları var. Onları takıyorsunuz. O kadar kolay. Gerçekten ama ilk önce ben biraz bilmediğim için zorlandım. Sonra firmayı aradım. Firma da bu kadar kolay olduğunu söyledi. Ve takım aşaması çok kolay geçti benim için. Gerçekten soğuğu kesiyor bu arada. Olduğu gibi komple bakın onu taktığım için o kapı aralıklarından içeriye giren soğuk kesinlikle girmiyor artık. Çok fark etti. Aynı zamanda da dışarıya perde taktığımızda biliyorsunuz daha önce benim başıma gelmişti işte sapıklar bilmem neler.
Şu görüntüye bakın.
Dış perdeyi çıkaramayınca kontak çalıştırıp kaçamıyorsunuz bulunduğunuz yerden.
Bir de takılmış haline bakın. Resmen zenginlik verdi evime.
Ama bu şekilde içeriden perdeyi aç ve git. Yani sapıklardan da kurtulabilirsiniz. İşte sel esnasında, suya batma esnasında hemen perdenizi açıp gidebilirsiniz. Bu da benim başıma Antalya'da gelmişti. Ondan sonra yani dışarıdan ses duysanız bakarsınız. Gerçekten soğuğu kesiyor, güvenlik açısından daha emniyetli, gerçekten görüntü açısından da inanılmaz bir zenginlik veriyor karavana. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bursa firması, linkini videonun altına bırakacağım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.